Sayın Başkan, değerli katılımcılar, kıymetli hocalarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bereketli bir oturum olmasını niyaz ediyorum. Ee, yaklaşık on yılı aşkın bir süre, süredir e, tefsir tarihinin kayıp halkası, yani Osmanlı tefsirciliği alanında çok ciddi bir e, çok ciddi çalışmalar yapıldı, iyi mesafeler kat edildi ve artık o halkanın geleneğe eklemlenmiş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, geldiğimiz nokta itibariyle Osmanlı tefsirciliği e, ciddi çalışmalara konu oldu. Ancak bu çalışmalar içerisinde bir başka kayıp halka Maturidi'nin Tevilatul Kur'an'ı. Acaba Tevilatul Kur'an gerek, te, gerek tefsir geleneğinde gerekse Osmanlı tefsirinde nereye düşüyor? E, tefsirin Osmanlı tefsirciliği üzerinde kendisini daha çok e, Hanefi Maturidi aidiyet çizgisinde değerlendirdiğimiz Osmanlı'da ne durumda? Bu tebliğin e, konusunu teşkil edecek inşallah bu sorular. E, öncelikle Tevilatul Kur'an'a bakıldığı zaman e, yazıldığı dönem itibariyle e, oldukça ileri seviyede bir tefsir olduğunu görüyoruz. Zaten Maturidi'nin elimize ulaşan gerek Kitab-ı Tevhid gerek e, Tevilatul Kur'an, her ikisi de oldukça sistematik eserler. E, bu tefsirde e, rivayetler ciddi bir eleştirel süzgeçten geçirilmiş. Taberi benzeri bir yöntem izlenmiş e, rivayetlerin değerlendirmesi ve tenkidi konusunda. Bunun yanında dilsel tahliller ve akli istidlal yöntemi de oldukça önemli bir yer tutuyor. Bu bakımdan şu ana kadar yapılmış olan Maturidi ile ilgili çalışmaları referans olarak gösterip söylersek, dağınık haldeki tefsire bir sistem, bir düzen getirmiş Maturidi. Bu yönüyle e, yine araştırmacıların ifadesiyle söylersek, tefsirde yeni bir kapı açmış ve tefsir tarihinde bir anlamda bir dönüm noktasını oluşturmuş. E, ve ehli sünnetin görüşleri çerçevesinde e, özellikle Mutezile'ye ve diğer e, fırkalara verilen cevaplar noktasında Kur'an baştan sona tefsir edilmiş Maturidi'nin tefsiriyle. Nitekim e, Maturidi'nin gerek fikirlerinin gerekse tefsirin tan- tanınmasında önemli bir rol bulunan Ebu'l Mu'in en-Nesefi, vefatı beş yüz sekiz, şöyle bir ibare kullanıyor tefsir, Tabsıratül Edille adlı eserinde. E, müsaadenizle onu okumak istiyorum. Ve kitabuhu el-musannef fi te'vilatil Kur'an kitabun la yuvazihi fi fennihi kitabun bel la yudanihi şey'un min tasanifi men sebakahu fi zâlikel fen.
Maturidi'nin Kur'an'ın tevilleri konusunda yazmış olduğu kitabı, kendi alanında hiçbir kitabın kendisine denk olamayacağı ve daha önce yazılmış hiçbir kitabın kendi seviyesine ulaşamayacağı, yaklaşamayacağı bir kitaptır diyor. Burada e, tefsirin genel özellikleri az çok ifade edilmiş oluyor. E, çok da bilinmeyen bir başka şey daha söylüyor. Kendisinden önceki isim vermediği bir yazardan naklediyor bunu. E, bu da aslında Ebu'l Mu'in en-Nesifi öncesi de tefsirin e, takdir gördüğünü ifade eden bir cümle. İmam Maturidi'nin Kur'an tefsirine dair yazdığı kitabı müşkilin tomurcuklarını yarmış, müteşabihin üzerindeki bulutlara dağıtmıştır. Kur'an'ın ahkamını, helali ve haramını açık, anlaşılır, bir eblagıl vasf şeklinde ifade ediyor. Ve sistemli, etkanı rasf diyor orada, bir anlatımla açıklamıştır şeklinde tefsiri tanımlıyor. Ebu'l Mu'in en-Nesefi'nin bu e, söyledikleri önemli. Çünkü yüzyıllar boyunca yazılacak olan tabakat kitaplarında ya da e, ulum, tertibül ulum tarzı kitaplarda e, Ebu'l Mu'in en-Nesefi'nin bu cümleleri tekrar edilmiştir. Neredeyse tefsirin niteliklerine dair herhangi bir e, cümle daha sarf edilmemiş gibidir. E, o bakımdan bunu e, okumuş olmayı önemsedim. E, tefsir ilk, etki, ilk etkilerini e, Osmanlı öncesi e, Nesefi'nin e, kendi derslerinde, kendi takdir, takrirlerinde Tevilatul Kur'an'ı okutmasıyla başlıyor. Sonra talebesi Alaaddin Es-Semerkandi buradan bu derslerden tuttuğu notları e, Şerhut Tevilat adıyla tekrar kaleme alıyor. E, merhum Bekir Topaloğlu hocamızın e, nazaretinde gerçekleştirilen tahkikte de e, özellikle dipnotlarda bu şerhe yer verilmiş. E, Maturidi'nin anlaşılmayan kimi noktalarda tefsirin anlaşılmasına bu şerh çok ciddi anlamda katkı sağlamış. Bu yönüyle önemli. Aynı zamanda te tefsir şerh geleneğinin ilklerinden olması yönüyle de bu çalışma oldukça önemli. Daha sonra aynı Hanefi Maturidi çizgide e, Ebu Hafs Ömer en-Nesefi, genelde akaidiyle bildiğimiz ve tefsirine dair çok fazla malumatımız olmayan e, Ömer en-Nesefi Et-Teysir fit Tefsir adlı tefsirini önemli ölçüde e, Maturidi'nin tevilatını esas alarak yazmış. Yeri geldiğinde özetleyerek, yeri geldiğinde tasarrufta bulunarak bu eserden istifade etmiş. E, henüz neşredilmedi, neşre hazırlandığına dair duyum aldım ama e, bir doktora tezi Ayşe Hümeyra Aslan Türk tarafından bu çalışma, bir doktora çalışması yapılmış konuyla ilgili.
E, Maturidi etkilerini e, şu ana kadar yapılan çalışmalarda Razi'nin de bazı nakillerde bulunduğu söyleniyor. Ancak Razi'nin nakillerine bakıldığında e, bir yerde Hazreti Ayşe'den bir rivayeti e, İmam Maturidi'den naklettiğini, diğer dört ya da beş yerde kelam-ı nefsinin işitilebilirliği konusuyla alakalı olduğunu gördüm. E, Razi'nin bizzat kendisi Maveraünnehir bölgesine gidiyor ve orada biraz bir, bir kısım Maturidilerle münazara yapıyor. Nurettin Es-Sabuni bunlardan bir tanesi. Orada kelam nefsi işitilebilir mi, işitilemez mi o konuyu tartışıyor. E, Maturidiler işitilemeyeceği kanaatindeler. Razi ise işitilebilir diyor Eş'arilerin genel kanaatine uygun olarak. Çeşitli deliller ileri sürüyor burada ve bu tartışmayı bir nevi tefsirinde nakletmiş ama tevilattan herhangi bir nakil yaptığına dair bir şey göremedim ben. Ee, özellikle Ebu'l Berekat en-Nesefi'nin e, Medarik Tenzil'de ve Ebu Hayyan'ın tefsirinde Maturidi'den çok ciddi nakiller yaptığını görüyoruz. Burada Nesefi'nin, Ebu'l Berekat'ın alıntılarını makul karşılamak, anlamak gerekir. Çünkü o çizgiye mensup. E, Hanefi Maturidi aidiyete sahip bir alim. Ebu Hayyan iki oldukça dikkat çekici çünkü Mısır'da e, demek ki e, Tevilatul Kur'an, e, Maveraün Nehir, Anadolu gibi sınırlarını aşıp Mısır'a kadar ulaşmış. E, sekizinci yüzyıl itibariyle hicri söylersek ve orada Ebu Hayyan'da ciddi bir makez bulmuş. Hem e, tefsirin o bölgeye nasıl intikal ettiği hem de Ebu Hayyan'ın bu nakilleri e, başka bir araştırma konusu elbette ki. Ancak burada şunu ifade etmek gerekir. E, gerek Nesefi, gerek e, Ebu Hayyan tefsirlerinde Zemahşeri'yi esas almışlardır. E, bu Nesefi'de çok daha belirgindir. Ebu Hayyan'da ise İbn Atiye ile Zemahşeri, her ikisi de zaten tefsirin mukaddimesine bakıldığında e, bu iki müfessirin tefsir alanının, tefsir meydanının suvarileri olduğu, o işte bu alanda hiç kimsenin onların ellerine su dökemeyeceğini açıkta ifade ediyor. Dolayısıyla e, Zemahşeri burada merkezi bir yere sahip. Maturidi onun dışında yeri geldikçe görüşlerine başvurulan bir kaynak hüviyetinde. Tabakat eserlerine bakıldığı zaman e, tabakat kitaplarında Maturidi neredeyse yok. Yani e, hayatından, kitaplardan neredeyse bahsedilmiyor. Ta ki sekizinci yüzyılda Abdülkadir bin Muhammed el-Kuraşi El-Cevahir el-Mudiyye fi Tabakat-ı Hanefiye adlı eserinde Maturidi'nin hayatına yer veriyor ve orada tefsirden de bahsediyor. Tefsirle ilgili biraz önce Ebu'l Mu'in en-Nesefi'den aktarmış olduğum kısmı naklediyor.
Gerek Kureşi'nin, gerek e, Ebu Hayyan ve Nesefi'nin e, Maturidi'ye bu kadar referanslarına rağmen daha sonra yazılan tefsir tabakat eserlerinde e, Suyuti ve Davudi'de tevilatla ilgili herhangi bir bahis geçmiyor. Burada herhangi bir şey zikredilmiyor. Çağdaş dönemde Goldziher, Ignaz Goldziher yine e, Mezahib-i Tefsir İslami Arapçasını söylersek bu kitapta da e, tevilat kategori dışı kalıyor. Geleneksel Kur'an tefsiri başlığı altında Taberi'nin e, zirveyi teşkil ettiğini, dogmatik Kur'an tefsiri, e, bize, biz de işte dirayet diye karşıladığımız tefsir tarzında ise Zemahşeri'nin e, ancak yaklaşık işte iki yüz küsür yıl sonra Taberi ile boy ölçüşebilecek bir seviyeye ulaştığını ifade ediyor. Aslında burada e, daha önce yaklaşık iki yüz yıl önce e, Taberi ile boy ölçüşebilecek niteliklere sahip olan e, tefsir göz ardı edilmiş oluyor ve dediğimiz gibi bir kayıp halka orada ortaya çıkmış oluyor. Genelde Goldziher çizgisinde yazılan tefsir tarihi kitaplarında, Zehebi gibi, Cerrahoğlu gibi hocalarımızın kitaplarında da e, maalesef Tevilatul Kur'an kendine yer bulamıyor. E, Osmanlı'ya geçersek şayet, Osmanlı düşünce sistemini öncelikle bir kavramak gerekir. Ee, Osmanlı e, önce İbn Arabi çizgisinde, daha sonra ise Fahrettin Razi, Teftazani ve Cürcani gibi alimlerin e, daha çok e, felsefi, kelami e, yönteme dayalı çizgisi etkili olmuştur. Fatih döneminde gerek Sahn-ı Seman medreseleri, gerekse Molla Yegan, Hızır Bey gibi ilk İstanbul kadısı ve onun yetiştirdiği talebeler yoluyla Razi çizgisi e, önemli ölçüde ağırlık kazanmıştır, belirginleşmiştir bu süreçte. E, dolayısıyla Hanefi Maturidi aidiyet burada kısmen arka planda kalmıştır. E, mesela Kemal Paşazade'de de benzer şekilde yine Razi çizgisinin ağırlıkta olduğunu, e, ancak onun e, daha önce Sübki ile başlayıp çeşitli mesela Hızır Bey ile devam eden Eş'arilik ve Maturidilik arasındaki ihtilafların daha çok uzlaştırmacı bir yöntemle e, ele alındığı e, eserlere bir katkı sağladığını görüyoruz Kemal Paşazade'nin. O da kendi bakış açısına göre arada ihtilafları zikrediyor ve bunların çoğunun e, lafzi olduğunu, manevi olduğunu düşünmüyor. E, kendi yazdığı tefsirde de biraz sonra söz edeceğiz. Ee, daha çok yine Razi çizgisi, Beyzavi, Zemahşeri çizgisi ağırlıkta, ancak yeri geldiğinde Maturidi'ye atıfta bulunuyor.
Sonraki yüzyıllarda bu çizgi yavaş yavaş e, yerini Maturidiliğin daha çok ağırlık kazandığı bir sürece bırakıyor. Mesela Beyazizade Ahmed Efendi on birinci yüzyıl, yani e, miladi söylersek on yedinci yüzyılda İşarat-ı Muram adında Ebu Hanife'nin El Fıkhul Ekber adlı eserini şerh ediyor. Burada e, şimdiye kadar devam eden, o sürece kadar devam eden uzlaştırmacı yöntem biraz daha yerini Maturidiliğin e, ön plana çıktığı bir e, anlayışa bırakıyor. Mesela e, Beyazizade diyor ki, her ne kadar diyor e, Maturidi'nin, Eş'ari'nin takipçilerinden biri olduğu ve Eş'ari'nin ilk defa ehl-i sünnetin çizgisini ort- ortaya koyduğu söylense de bu doğru değildir diyor. Ee, ara, aralarındaki ihtilafların çoğunun lafsi olduğu, manevi olmadığı da bir vehimden ibarettir diyor. Çünkü ciddi ciddi manevi farklılıklar vardır diyor. Maturidi diyor Eş'ari'den daha önce Ebu Hanife, yani ehli sünnetin düşüncesini sistemleştiren Ebu Hanife'nin görüşlerini tafsilatlandırandır şeklinde söylüyor. Ve bu anlayış daha sonra Şehzade Amasi, Mescizade Abdullah Efendi, Kırşehri vesaire alimler tarafından e, daha çok e, vurgulanıyor. on ikinci yüzyıla geldiğimizde e, vurgunun maturidilik üzerinde olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla gittikçe maturidilik vurgusu artıyor Osmanlı'da. Bunun sebepleri üzerinde çeşitli görüşler beyan edilmiş. İşte e, İran çatışması, İran-Osmanlı çatışması bunu etkilemiş olabilir deniyor. Yahut da Kadızadenler, Sivasiler çatışması bu Maturidiliğe yönelişi etkilemiştir deniliyor. Tabi bunlar biraz daha ihtiyatla yaklaşılması gereken veya tetkik edilmesi gereken düşünceler. Ancak burada şu dikkatimizi çekiyor. on ikinci yüzyıla gelindiğinde tevilat nüshalarında çok ciddi bir artış var. O döneme kadar mesela Taşkent fondunda beş yüz yirmi dokuz Hicri yılına tarihli bir Tevilatul Kur'an nüshası var. Yahut da Carullah Efendi yine on ikinci yüzyılda yaşamış meşhur altı yüz elli bir tarihli bir nüsha temin ediyor, kütüphanesinde bulunuyor. Bunun dışındaki nüshalar genelde on ikinci yüzyılda. Yani hangi dönemde? Az önce isimlerini zikrettiğim Amasi, Kırşehri vesaire e, Maturidi ile daha çok ön plana çıkan alimlerin yaşadığı süreci denk geliyor. Demek ki bu alimlerin Maturidilikle ilgili çalışmaları Tevilatul Kur'an'ı da terviç ediyor ve burada bir nüshaların artışı söz konusu oluyor. Ancak görebildiğim kadarıyla etki sadece bu değil, temel sebep sadece bu değil. Bunun yanında o dönemde padişahlardan devlet adamlarına, entelektüellere herkes kendine özel kütüphaneler inşa ediyor. Lale Devri'yle başlayan süreçte e, ve on üçüncü yüzyıl boyunca devam eden, on iki on üçüncü yüzyıl boyunca devam eden e, işte e, Şehit Ali Paşa gibi, Çorlu Ali Paşa gibi, Ragıp Paşa, Halid Efendi gibi bildiğimiz bütün kütüphane sahipleri o dönemde kendilerine özel koleksiyonlar oluşturuyorlar. Ve muhtemel e, bu koleksiyonlarda e, Tevilatul Kur'an'ın bir nüshasının da olması arzu ediliyor. Ve o bakımdan da çoğaltılmış olabilir diye e, düşünüyoruz bu dönemdeki e, nüshaların artışıyla ilgili. Şimdi e, mustakil tefsirlerde durum ne vaziyette? E, ona kısaca bakalım Osmanlı döneminde. Öncelikle Molla Fenari'nin Fatiha tefsirine bakarsak, e, tabii ki tefsir en başta Taha Hoca'nın da ifade ettiği gibi Osmanlı'da Zemahşeri ve Beyzavi çizgisi oldukça e, yerleşmiş durumda. Bütün müfessirlerde bunun etkisi var. E, yahut da işte e, Razi'nin Tefsir-i Kebir'i yine etkili olan kaynaklardan bir tanesi. Bu dönemde tefsir daha çok işte Abdülkahir Cürcani, Zemahşeri ve Sekkaki çizgisinde gelişen belagat eksenli bir tefsir e, anlayışıdır. E, bunu gerek Molla Gürani'nin, gerek e, Ebu Suud Efendi'nin ya da e, Ahmet bin Mahmud el-Karamani'nin o hacimli tefsirinde bütünüyle görmek mümkün. E, Molla Fenari de bu çizgiyi tefsirinde devam ettiriyor. E, tabii ki burada e, Sadreddin Konevi'den gelen o Ekberi İrfan da bir şekilde tefsirde kendine yer buluyor. Molla Fenari bilindiği üzere e, tasavvufi, felsefi ve kelami e, anlamda e, sentezci bir düşünceye sahip ve tefsir bunun etkilerini gösteriyor, Fatiha tefsiri. Molla Fenari e, Alemül Huda ismiyle Maturidi'ye çeşitli atıflarda bulunuyor. E, onun görüşlerini naklediyor. Mesela e, en başta tefsir tevil ayrımı söz konusu olduğunda zaten Maturidi her defasında görüşlerine başvurulan bir müfessir. Burada da Molla Fenari'nin özellikle e, tefsir usulünü tartıştığı kısımda tefsir ve tevilin ayrımından bahsedilebilir mi? Bahsedilecekse bu, burada hangi noktalara esas alınmalıdır gibi sorulara cevap ararken Maturidi'nin görüşünü naklediyor ve ancak Maturidi'nin dediği şekilde işte tefsir kesinlik ifade eder, tevil zan ifade eder. E, tefsir e, Hazreti Peygamber'e, sahabeye aittir, tevil e, fukahaya aittir şeklindeki tasnifi çerçevesinde bu ayrımın kabul edebileceğini ifade ediyor. E, bir başka yerde Allah-u Teala'nın din gününün sahibi olması, e, henüz kıyamet vuku bulmadığı halde Allah-u Teala niye kendisini din gününün sahibi diye ifade ediyor? E, böyle bir şey mümkün müdür meselesinde e, İmam Maturidi o layık olduğu sıfatlara kendi zatıyla sahip olmuştur, başkasının varlığıyla değil.
E, her ne kadar vuku bulmamış olsa da Allah ezelden yaratıcıdır, cömerttir, e, işitendir şeklinde Mutezil, Mutezile'ye işte Allah'ın sıfatları kadim midir, hadis mi, hadis, hadis midir meselesinde bunların hiçbirinin hadis olmadığını, kadim olduğunu e, dair Maturidi'nin görüşünü naklederek burada e, onun görüşüne değer vermiş oluyor Molla Fenari. Ayrıca elhamdülillah ifadesinde, hidayet kelimesinde yine Maturidi'nin görüşlerini naklediyor. Ancak burada dikkatimizi çeken husus, e, Molla Fenari e, bu görüşleri biraz önce bahsettiğimiz Ömer en-Nesefi'nin Et-Teysir adlı tefsirinden nakletmiştir. Sadece bir tanesini Ömer en-Nesefi'nin e, tefsirinde göremedim. E, muhtemel kendisi zaman içerisinde bir tevilat nüshası tedarik etmiş olmalıdır. Zaten şu an elimizde Molla Fenari'nin e, vakfettiği Şerhü Tevilat adında bir nüsha e, elimizde mevcut. Bu da belki tefsiri yazdığı sırada, belki daha sonra kendisine bir e, tevilat nüshası e, temin ettiğini gösteriyor. Bu bize neyi gösteriyor onun nakilleri? Her ne kadar e, Molla Fenari tefsirde hakim çizgiyi muhafaza etmiş olsa da e, Hanefi Maturidi geleneği kucaklayacak da bir e, açılım e, gerçekleştirmiştir. Bu tamam. Bunun yanında Kemal Paşazade, Kemal Paşazade'nin tefsiri yakın zamanda neşredildi. Ee, önce çok ümitli değildim ama gerçekten Kemal Paşazade'nin de tefsirinde e, yine Razi Beyzavi çizgisini esas aldığı, işte onların tezlerini, antitezlerini değerlendirdiği bir yöntem takip etmiş olmakla beraber e, yeri geldikçe e, Maturidi'den de nakil yaptığını görüyoruz. Özellikle fıkhi konularda onun görüşlerini naklediyor. Mesela sünnet Kur'an'ı nesheder mi? Maturidi buna olumlu bir cevap veriyor. Evet diyor, sünnet Kur'an'ı nesheder. Ve İbn Kemal Paşa bunu naklediyor ve herhangi bir tenkitte yöneltmiyor burada. Yahut da mesela Nisa suresi on beş on altıncı ayetlerin tefsirinde eğer diyor on altıncı ayetteki velleden ye'tiyeniye minkum e, livata ile ilgili ise e, burada Ebu Hanife'nin e, bunlara recim veya celde uygulanmayıp sadece tazir cezası ile yetinileceğine dair Maturidi'nin naklettiği görüş doğrudur şeklinde söylüyor. Yine burada herhangi bir tenkit yöneltmiyor. Dolayısıyla Kemal Paşazade e, Maturidi'yi görüşlerine başvurulan üstün bir otorite, Hanefi bir e, imam olarak görüyor ve onun görüşlerine de, değer veriyor. Halbuki e, tefsir geleneği içinde yeri geldikçe Zemahşeri'ye, yeri geldikçe Beyzavi'ye tenkitler yönelttiğini görüyoruz. Onların görüşlerini tenkit ettiğini görüyoruz. Ama Maturidi ile ilgili herhangi bir şey söz konusu değil.
Ee, yine Şeyhzade, e, biraz önce ismi geçmişti. Şeyhzade de e, yeri geldikçe e, kezafi şerhi tevilat veya kezafi tevilat şeklinde çeşitli bir şerh, yani Beyzavi'ye e, yapılan bir şerh olmasına rağmen Maturidi'nin görüşlerine burada e, yer verdiğini görüyoruz. E, ancak bu da yine diğer müfessirlerde olduğu gibi e, çok belirgin, çok dikkat çekici bir olgu değil. E, yeri geldikçe görüşlerine başvurmuş oluyor. E, Ebu Suud Efendi'de sadece bir defa bir e, referans var İsra suresinde. Başka da rastlayabildiğimiz herhangi bir şey söz konusu değil. Ancak Hafaci, e, Beyazizade ile aynı dönemde yaşamış olan Hafaci çok ciddi anlamda e, tefsirde nakiller yap yapıyor. Yeri geldiğinde e, Kale Alemül Hüda diyor, Kâlel Maturidi diyor, Kâlel İmam Ebu Mansur diyor. Ve onun gerek fıkhi konularda, gerek kelami konularda görüşlerine sık sık başvuruyor. Bu e, Hafaci artık daha ileri bir seviyeyi teşkil ediyor. Alusi'de de e, özellikle Hafaci'de nakledilen görüşlerin yer bulduğunu görüyoruz. E, bu da yeri geldiğinde kelamı ya da fıkhi konularda, e, bazen de tefsirin özellikle sonlarına doğru bizzat kendisinin e, e, Kâlel Maturidi fit tevilat şeklinde ifadeleri var. E, ancak şunu söyleyelim. E, Alusi tefsirinin geniş hacmine çok ciddi anlamda kendisinden önceki tefsirleri e, eleyip, tenkitler yöneltip e, değerlendirmesine rağmen Maturidi'nin e, istenilen seviyede olmadığını, Maturidi'de nakillerin ya da görüşlerinin istenilen seviyede olmadığını söylemek mümkün. Ama burada dikkat çekici üç tane husus var, onu belirtmeden geçemeyeceğim. Bir tanesi an imamine el Maturidi şeklinde bir ifade var. Hiçbir müfessirin kullanmadığı imamımız diye artık orada Maturidi'ye bir mezhep imamı olarak yer verilmiş. Ee, daha sonra e, Maturidi'nin e, daha önce bahsettiğim ihtilaf edebiyatındaki uzlaştırmacı tavrı buradaki kimi nakillerinde görülüyor. Yani Eş'ari ve Maturidi arasında uzlaştırmacı yolu takip ediyor. Bir yerde de Hafaci'nin tenkit ettiği bir görüşünü, Maturidi'nin bir görüşünü yine e, Allah'ın sıfatlarından tevvab hadis midir değil midir meselesinde e, Hafaci reddedilmiştir derken burada Alusi bunun e, kabul edilebilir olduğunu, e, Allah-u Teala'nın e, bu sıfatının kullara bir genişlik vermek üzere e, bu şekilde ifade edildiğini söylemiş.
Hocam eskiden burada cuma namazı kılıyor idik ama artık İSAM'da cuma namazı kılamıyoruz.
Tamam hocam, hemen tamam hemen topluyorum.
O sebeple teşekkür ediyorum.
Ee, az önce söylemiştim şeyden sonra e, hemen bitireceğim.
Süreniz tamamlandı.
E, Ebu'l Mu'in en-Nesefi'den sonra tefsir hiçbir şeyde tanımlanmamıştır diye sadece Taşköprüzade vasit eserler içerisinde Tevilatul Kur'an'ı zikrediyor. Burada bir tanımlama getirmiş oluyor. Taşköprüzade böyle bir farklılık var. Katip Çelebi de yine Ebu'l Mu'in en-Nesefi'deki nakli aynıyla yer veriyor ama mesela Zemahşeri tefsirine gösterdiği özeni, onun şerhlerine gösterdiği uzun uzun e, tefsiri tanımlamaya çalıştığı gibi e, Tevilatul Kur'an'la ilgili herhangi bir tanımlama yapmadığını görüyoruz. E, Edirnevi sadece Katip Çelebi'den bir nakille Maturidi'nin tevilinden söz ediyor. Sonuç itibariyle evet, Maturidi Osmanlı tefsirciliğinde var, e, görüşlerine referansta bulunuluyor. Ancak e, yani Hanefi Maturidi aidiyete göre merkezi bir yer edinemiyor. Çünkü burada merkezi konum bütünüyle Zemahşeri ve Beyzavi'ye ait. E, o bakımdan yeri geldikçe görüşlerine başvurulmuş İmam Ebu Mansur el-Maturidi'nin tefsirine. Dolayısıyla çağdaş dönemin beklenmesi gerekiyor. Ciddi anlamda yapılacak çalışmalar, tefsirin tanımlanması, içeriğinin tahlili için e, o da herhalde bizim döneme nasip olacakmış ki böyle olmuş. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.